Ve sevgili terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar, bakalım kartlar neler söyleyecek sevgili terazi burçları için bir hafta içinde neler olabilirmiş? Haydi bakalım beraber. Allah Allah, niye böyle başladık acaba? Şimdi sevgili teraziler, burada bir vazgeçiş durumu var. Bir bitiş durumu var, vazgeçiş ve arkana bakmadan gitme durumları. Sanki 2-3 ay öncesinin defterleri kapanmaya başlayacak artık. 2-3 aydır açık duran, seni yoran belirsizlikler artık netleşmeye başlayacak. O bakımdan iyi. Ama bir defterde tamamıyla kapanıyor. Yani birinin defterini dürüyorsun görünüyor sevgili terazi burcu. Net söylemek gerekirse hani işin Türkçesi. Ve burada hani sanki seni seven, seni hak eden insanların olduğu yere doğru ilerliyor görünüyorsun. Bu kimse pek seni hak etmemiş. O yüzden onunla da olmamış görünüyor. Peki devam edelim bakalım. Para yedilisi, Kılıç Şövalyesi, Dünya Kartı, Kılıç Kraliçesi. Şimdi burada kıyamıyorsun birisine. Bu deminki mi acaba? Yok, deminki değil, o başka. Burada birisine kıyamıyorsun. Çünkü öyle ki yani ikiniz arasında bir şeyler başlamış. Belirsizlikler sebebiyle böyle iş askıya alınmış ama sen şey yapamıyorsun. Yani bu defteri tam kapatamıyorsun. Bak bu deminki de olabilir. Ama deminki ise bile iş bitiyor görünüyor. Biraz seni zorluyor sanki. Aranızda özel bir çekim var, özel bir durum var. Ama hisler, duygular çok yoğun sevgili terazi burcu. Ama yine de sanki ben seni daha iyilerinin beklediğini görüyorum. Daha iyisi, daha güzeli. Bak bu böyle sana sıkıntı verip verip duruyor. Habire çıktı burada. Daha iyisi kim biliyor musun? İkizler, Terazi, Kova burcu ya da yükseleni olabilir. Bu gidip gelen birisi uzak mesafeli, işi gücü uzakta olabilir, gidiyor geliyor olabilir. Hatta bana geçen hissiyat da bu kişiyle sizin tanıştığınız ama aranızda henüz hiçbir şeyin başlamamış olması. Sanki hani sen şu an aklında olan kişiye yol verince bunun da kapısı açılacak olarak görünüyor. Güzel, maddi olarak da iyi birisi. Para pul da var. İyi görünüyor yani, iş güç var, para pul var, karakter var, her şeyden önemlisi. Olması gereken şeyler var gibi duruyor terazi burçları. Devam edelim bakalım.
Para beşlisi, kılıç dokuzlusu, para üçlüsü, kupa sekizlisi, kılıç ikilisi. Şimdi burada ay içiniz mi daraldı sizin ya teraziler? Bir bunalmış mısınız? Depresyona mı girmişsiniz? Niye böyle? Ben bak hep güzel şeyler görüyorum ama burada yani senin iç dünyana baktığım zaman içinde bir kararma görüyorum. Yani her şey güzel giderken niye bir insan içini karartır? Terazi burcu. Yani burası ben bak güzel bir hikaye var burada ama sen şeysin. İşte eskiden böyle olmuştu. Yine böyle olacak. Ben bunu yapamam ki. Ben bunu yapabileceğimi düşünüyorum ama kesin gene yalan olacak. Bak iç sesin konuşuyor şu anda. Bak ben şu an iç sesini söylüyorum. Ha kesin o da beni bulacak. O işte kesin bana patlar. Bak geliyor geliyor. O işte bana kitleyecekler. Aa kitlediler bak. Sınavdan da kesin kalacağım. Bak kalmışım bile. Bu da kesin benden hoşlanmıyordur. Öbür kızdan hoşlanıyordur ya da çocuktan hoşlanıyordur. Aa bak o da öyle çıktı. Bu da iki aradı, üçüncüyü aramıyor. Bak gördün mü bu da bitti. Ya ben ne yapayım ya? Ya vallahi ya uyuyayım ben en iyisi falan. Şu an bak iç sesinle konuştum terazi burcu. Kiminle enerjim tuttuysa. Derhal bu moddan çıkıyorsun çünkü önünde çok güzel kapılar var. Bu kapılardan geçmen gerekiyor. Bu modda kalırsan bu kapılarda yalan olacak. Bir an önce çıkıp yeni aşklar, yeni işler, yeni ortamlar hepsi senin için burada açılmış görünüyor. Hemen o moddan çıkalım. Araba kartı bak burada bir yere de gidişim var. Diyorsun ki o da orada olacak ama. Biri var sen onu görmek istemiyorsun orada ortamda. Onunla da karşılaşır mıyız? Ya birinin eski sevgilisi ya senin eski sevgilin böyle sen biriyle gideceksin de onunla orada pişti olma. Ya birini görmek istemiyorsun, yüzünü bile görmek istemiyorsun. Öyle kötü bir tecrüben var. Gidiyorsun onun yüzünü görüyorsun orada. Çünkü oraya gitmen gerekiyor öyle bir durum. Fakat onunla yüz yüze geliyorsun da düşündüğün kadar da gergin geçmiyor süreç. Bir dedikodular, bir dedikodular, böyle bir kazanlar kaynıyor sevgili terazi. Sen de bu kazanların içinde dedikodu malzemesi olmuş durumdasın. Ama o yüzleşmede oluyor. Yani karşılaşmak, görmek bile istemiyorum dediğin kişiyi görüyorsun görünüyor. Ama bir şey yok yani sadece görüyorsunuz birbirinizi. Ay sevgili terazi. Ha bak burası güzel. Bak burası çok güzel.
Ha. Bak burası çok güzel ama şöyle. Birisi senin hayatını böyle kontrol etmeye çalışıyor. Çok fazla sana karışıyor. Öyleydi de böyleydi de. Ondan sonra da seni suçluyor. Sen işte şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Yok yapmıyorsun, yapıyorsun. Seninle ilgili konuşuyor. Şimdi sen buna şey demek istiyorsun. Yani hani her şeyine karışan bir insan bu senin. Yerli yersiz. Ve buna artık karşı çıkacaksın yani bir noktada ve karşı çıkarsan da artık kavga çıkacak. Yani böyle bir noktada patlayacaksın. Burada tabii patla ama doğru patlamak önemli. Yani şey diyebilirsin, sana ne amına koduğumun diyebilirsin mesela, bu kadar bana karışıyorsun. Burada kesin engel garantili olur. Böyle yaparsan engel kesin garanti olur ya da kavga garanti olur. Şu kılıç üçlüsü garanti olur. Ama biz bunu istemiyoruz. Biz karşı tarafın düzgün davranmasını, davranışlarını değiştirmesini istiyoruz. O yüzden ne diyeceğiz? Yani kılıç kralını istediğimiz için. Ah hayatım tamam biliyorum, bununla ben ilgileniyorum. Bu benim problemim. Seni çok özledim. Ne zaman görüşeceğiz? Ya da işte ya işte hayatım biliyorum. Ben onunla ilgileniyorum. O beni ilgilendiriyor. Biz seninle ne zaman buluşalım? Bak seni çok özledim. Bak böyle söylersen hiçbir şekilde kavga olmaz. Aynı şeyi söylüyorsan farklı biçimde söylüyorsun. O zaman hiç kavga yok. Bu çünkü her şeye böyle dır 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 konuşuyor. Sen buna artık patlayacaksın. Yerli yersiz konuşmaya başlamış ama birbirinizi de çok seviyorsun. Sen bu benim dediğim gibi yap. İkincisini söyle. Sen yine birincisini içinden söylersin ama ikincisini söyle ona. Çünkü birbirinizi seviyorsunuz görünüyor sevgili terazi burcu. Hani birbirini seven insanlar birbirini sevsinler, güzel şeyler yaşasınlar. O da haddini bilsin, öyle değil mi? Şimdi peki mesaj kartlarınızdan çekeceğim. Hazırsanız çekiyorum. Abone olmadıysanız şuraya kadar. Abone olmayanlara hiç güzel bir şey çıkmıyor. Ben böyle niyet ediyorum. Abone olanlara, basanlara, şu aşağıdan herkes bassın. Basanlara güzel şeyler çıksın. Böyle niyetim bu şekildedir arkadaşlar. <laughs> İsteyen bassın. Evet, basıyoruz aşağıdan. Şimdi çekiyorum kartınızı. Hadi bakalım teraziler. Diyor ki biraz diyor kendini diyor rahatlat. Çok diyor kasmışsın, her şeyi düşünmüşsün. Biraz diyor kendine vakit ayır. Bırak diyor, boş ver, aman ne olacak diyor yani. Ne olabilir maksimum diyor. Burada da yeni bir ortamlara girmişsin ama bakar mısın o girdiğin ortama bak Allah aşkına ya. Girdiğin ortama bak. Yani hani girdiğin ortamda sıkıntı var, sende yok bence.
Ortama kendini biraz yabancılamışsın ama nasıl yabancılamaz ki bir insan kendine girdiği böyle bir ortamda? Yani dolayısıyla herkeste bir garip, bende mi bir sorun var diye düşünüyor olabilirsin. Biraz kendini yalnız hissediyor olabilirsin ama burada sende bir sıkıntı olmadığını söylüyor kart. Yani belki başkaları sıkıntılıdır. Burada da neyi hala bekliyorsun diyor o sorduğun soruyla ilgili acaba. Hani neyi bekliyorsun ki? Belki olmuş bile, sonuç gelmiş bile. Önceliği kendimize verelim diyor. Zaten Güney Ay düğümü biliyorsun terazi burcu. Bu sene artık sende. Bütün çöpleri dökme zamanı, bütün toksikte ne varsa hepsinden arınma zamanı ve önceliği hayatta önceliğimizi kendimize verme zamanı. Burada bencillikten bahsetmiyorum. Biraz daha fazla ben demekten bahsediyorum. Kendi isteklerimizi hayatımızda ön plana çıkartmaktan bahsediyorum. Bu iyi bir şey sevgili teraziler. Böyle gördüğüm güzellerim. Güzel şeyler çıksın diyorum. Eğer ki kendiniz için bize soru sormak, bizden uzun detaylı tarot yorumları almak isterseniz linkimiz aşağıda, biliyorsunuz artık ezberlediniz. Melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderiyorsunuz. Biz de size detaylı uzun tarot yorumları veriyoruz. Eğer ki yurt dışından soru sormak isterseniz de sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız da yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.